Tüm ülkemizde yani on ilde yaşanan depremden tabii Diyarbakır'da yaşayan canlarımız da tüm insanlar da zarar gördüler, etkilendiler. Tabii biz dört on yedide oluşan depremden sonra yaklaşık işte saat altı gibi cemevimizi depremden etkilenen canlara ve yine ihtiyaç olan diğer insanlara açtık. Depremden zarar gören canlarımıza sabah kahvaltısı ve akşam yemeği olmak üzere hem barınma, yiyecek, gıda temini yapıyoruz. Şu an Diyarbakır'da bir acil bir sıkıntımız yok. Barınma ihtiyacını ve gıda ihtiyacını karşılıyoruz. Sadece burada yaşayan Alevilere değil, dışarıda ihtiyacı olan herkese kapımız açık. Gelenleri geri göndermiyoruz. Tabii Diyarbakır diğer illere göre biraz daha az bir etkilendi. Ee, özellikle Adıyaman, Maraş, e, Malatya ve Antakya'da e, canlar, insanlarımız çok daha mağdur durumda. Yani bu birkaç gün içerisinde özellikle e, bize yönlendirilen yardım ya da talepleri biz bu saydığımız çevre illere e, yönlendireceğiz. Çünkü şu an orada kalan canların, insanlarımızın bizden daha çok buna ihtiyacı vardır. Ee, yine yardım etmek bütün vatandaşlarımız, isteyen vatandaşlarımıza da bu bir çağrımızdır. Yani Diyarbakır'a özellikle e, çok acil olmadıkça yardım gönderilmesin. Özellikle Adıyaman, Maraş, e, Antep, Antakya bölgelerine bu yardımları ulaşı, ulaştırırlarsa seviniriz.
Yani ilk defa, yani son tarihlerde ilk defa on ilin eş zamanlı etkilendiği bir deprem süreci yaşadı. Gerçekten de ciddi bir felaket, ciddi bir sıkıntı ve ciddi bir organizasyon bozukluğu ve ciddi bir irtibat kopukluğunun olduğunu görmekteyiz. Ee, AFAD ekibi olsun, devlet kurumu yetkilileri olsun, e, enkaz altında kalan, hasar gören, e, can pahasına orada çabalayan insanlar için e, yetişmekte çok çok e, eksik kaldığını buradan ifade etmek isteriz. Evet, şu an e, Diyarbakır bir nebze olsa Adıyaman, Antep, E, Maraş ve Hatay'a göre iyi ama Diyarbakır'da tarihinde ilk defa depremden ciddi anlamda etkilenmiştir. Çünkü yirmi civarında bina yıkıldığı e, söylenmekte. Yaptığımız araştırma ve gözlemler sonucu yirmi civarında bina yıkıldığını, e, yüzün üzerinde e, insan hayatının e, kaybolduğu e, tarafımıza iletilmiştir. Ama bu sayının daha da fazla olacağı konusunda ciddi kaygılarımız bulunmaktadır. Deprem felaketinden hemen sonra tabii ki gücümüzün yettiği oranda e, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği başta olmak üzere Alevi kurumları olarak ortak bir kriz masası oluşturduk. Bu e, kriz masası kapsamında e, eş güdümlü çalışıyoruz. Sağ olsun bu konuda insanlarımız çok çok duyarlı. E, deprem bölgesinin dışında yaşayan e, canlarımız, vatandaşlarımız, hiç tanımadığımız insanların telefonunu almıyoruz. Bir şekilde katkı ve yardımlarını bizden esirgemiyorlar. E, ciddi anlamda halkın arasında bir kenetlenme olduğunu görmekteyiz. Ama önemli olan bunu organize edebilmektir. Biz de e, deprem, depremin, deprem felaketinin yaşamış olduğu bütün e, bölgelerde bulunan cemevlerimizi yedi yirmi dört saat açık tutmaktayız. Burada her türlü yardımların, barınma olsun, yeme içme ihtiyaçları olsun, her türlü yardım. Diyarbakır Cemevi de aynı şekilde üç gündür bu anlamda hizmete açıktır. Ee, insanlarımız burada e, gece konaklıyorlar, barınıyorlar. Aynı şekilde dışarıdan gelen katkı ve yardımlarla da yeme içme ihtiyaçlarını karşılamaktayız. Gençler, bu yemek hiç yardımcı olabilir.
Elbette ki Türkiye'de olan bu e, afet bizi içten yaralamıştır. E, elbette ki üzüntü hepimizin üzüntüsüdür. Can kaybı olan, yaralanan ve kurtulan canlar hepimizin canıdır, hepimizin acısıdır. Biz bu acıyı paylaşmakla mükellefiz. Diyarbakır Pir Sultan Abdal Cemevi olarak da bizler üzerimize düşen görevi elimizin yettiği kadar, elimizin el verdiği kadar e, imkanlarımız dahilinde hiçbir canımızı mağdur etmeyecek şekilde yardımcı olmaya çalışacağız. Yemek, Yatmak, barınak olarak ayakta da olsak, ayakta da dursak en azından bu canlarımızın ihtiyacına cevap verecek şekilde soğuktan barındırmak amacıyla çadırlarda kalıp ihtiyaçlarını giderememektense böyle bir ortamda ayakta da olsa ihtiyaçlarını giderecek şekilde çaylarını, çorbalarını, yiyeceklerini, yatacak yerleri temin etmişizdir. Elimizden geldiği kadar bundan sonraki süreç içerisinde de etmeye çalışacağız.